Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımın gelirleri ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün vlogumu çektim ama ben bugün vlog paylaşmak istemem, benim içimden gelmiyor çünkü çok üzgünüm. Sabah aldığım üzücü haberden dolayı bilmiyorum. Videoları seyrettim, seyredemedim. Hani böyle bizim bile burada yani içimiz yanıyor. O kadar üzülüyoruz. Bilmiyorum nasıl anlatılır ki, nasıl söylenir ki. Ama bazı haberleri de duyuyorum. Buna da tepkisiz kalmak da istemiyorum. Yani insanlar evsiz kalmış, karda, kışta, sokakta kalmış. Yani sokakta kalmış, evleri yıkılmış. O suyu 15 lira yapıp da insanlara satan benzinlik sahibi, Allah seni bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum yani ben sana. Nasıl insansınız siz? Ya insan da denmez ki, yaratık mısınız, nesiniz ya Rabbim? Yani nasıl yapıyorsunuz ki böyle bir şeyi? Şerefsiz fırsatçılar. Azıcık merhametli olun. Şöyle azıcık azıcık tırnak ucu kadar merhametli olun. Bugün onlaraysa yarın sana. Daha önce de yaptılar çünkü. Bu depremlerde yardım ediliyor, yardım paketleri dağıtılıyor ve yardıma ihtiyacı olmayan, evi sağlam olan şerefsizler topluyor bu paketleri, götürüyor, ihtiyacı olan insanlara parayla satıyor. Burada yani bu memlekette yavur memleketi diyorsunuz ya, yavur memleketi diyoruz ya, deprem olduğu zaman, yangın olduğu zaman, bir şey olduğu zaman insanlar birbirlerine yardım etmek için böyle çabalıyor. Hani ya da benim ihtiyacım yok, onun ihtiyacı var diyebiliyor. Ben geçen günkü videomda görmüşsünüzdür. Evsiz insanlar vardı. Biz yemek işte veriyorduk, dağıtıyorduk mesela. Evsiz adama yemek uzatıyorsun. Ben biraz önce yedim diyor ama benim arkadaşımın karnı aç, ona verebilirsin diyor. Bak akşam yemeğini düşünmüyor. Alıp da aa ben bunu akşam yerim diye kenara koymuyor. Başkasını düşünüp ona. Ya bu mu yavur, siz mi yavursunuz? Bir suya bir su. 15 lira ne demek? Çok mu paraya ihtiyacın var? Normal fiyatından sat. Bedava veremiyorsan normal fiyatından ver. Neden fırsatçılık yapıyorsunuz ki? Arkadaşım bunu yazınca gerçekten böyle çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Yani biz burada bir şeyler yapmaya, hani bir şeyler yapalım istiyoruz. Adam orada zam yapıyor. Lan adamlar terliksiz gelmiş senin kapına. Binası yıkılmış.
Yani böyle kötü insanlar varken tabii iyi insanlar da var. Hani düzgün insanlar da var. Şimdi dükkanının şeyinin ismini vermeyeyim, reklam gibi olmasın. Yani bedava insanlara yemek dağıtan, su dağıtan, merhametli yürekli insanlar da var. Allah razı olsun onlardan da. Ya şöyle birazcık olsun, birazcık olsun onlardan örnek alsanız. Su bu. Su insanların yani temel ihtiyacı. Çoluk çocuk dışarıda kalmış sonuçta. Bilmiyorum, gerçekten çok üzüldüm. Yani insan kendini o insanların yerine koyuyor. Buradan dua etmekten, maddi yardım yapmaktan başka bir şey gelmiyor elimizden. Ama Türkiye'de olsak emin olun biz çoluk çocuk ailecek giderdik hani. Yani göçük altında kalanlara yardım etmeye. Ya isterdim yani yardım etmeyi. Çünkü büyük depremde biz Ankara'daydık. Ve o zaman ben daha evlenmemiştim herhalde, bilmiyorum. Evet, daha evlenmemiştim. O zamanın hani ne kadar kötü olduğunu biliyorum. Anlıyorum yani hani. Bilmiyorum. O yüzden bugün video bekleyenler işte paylaşmak istemedim, içimden gelmedi ama buradan geçmiş olsun Türkiye'm demek için bu videoyu çekmek istedim. Her zaman dualarımızdasınız. Her zaman işte ne bileyim anlatamıyorum ki. Yani ateş düştüğü yeri yakmıyor, bizi de yakıyor. Short video koydum. Mesela short videonun altına gelip de böyle saçma sapan yorum yapanlar da oldu. Hani sen ta oradan sadece video koy. Hayır efendim, ben ta buradan el uzatabiliyorum. Uzatırım. Ama sen ta Türkiye'den sadece elinde klavye kalk da git yardıma bir adam. Kara videosu seyredip de altına yorum yapana kadar sen git de göçük altından iki tane insan çıkar. Dangalak. Herkes her şeyi böyle seyrettiğiyle yorumluyor. Herkes her şeyi gördüğüyle yorumluyor. Ya ben ne yapıyorum ki? Hani insanlara tepki veriyorum diye bir düşünmen lazım tepki verirken de. Kimin ne yaptığını bilmiyorsun ki sen. Sen daha kendinin ne yaptığını bile bilmiyorsun. Ölü sayısı yükseliyor. Ölü sayısı yükseldikçe işte ben gerçekten çok üzülüyorum. Arkadaşlarla grubumuz var zaten. Türkiye'nin her yerinden insanlarla grubum var. WhatsApp grubum var. WhatsApp grubuma katılmak isteyen bayanlar bana ulaşabilirler. WhatsApp grubum var. Onlarla da işte haber alıyorum. Onlardan da öğrenmeye çalışıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor, kimin nerede ne ihtiyacı var diye. Allah yardımcıları olsun. Bu videoyu da çekiyorum. Bu videoyu da işte buradaki arkadaşlarım var. İşte burada arkadaşlarım, duymayan arkadaşlarım işte belki duymuş olurlar. Çünkü çoğu insanın hani haber seyrettiği yok ya da haber aldığı yok ya da işte sosyal medyası olmayanlar falan filan. Benim bir sürü arkadaşım şu an YouTube'umda var. Belki haber olmayanlar da haber olmuş olur.
Yani Türkiye'de olan deprem buradan da hissedildi. Yani videomu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok hem sinirlendim hem çok üzgünüm. O yüzden bugün vlog koymayacağım. Sadece geçmiş olsun Türkiye'm demek istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum. Yani dua ediyorum, yapabilecek başka hiçbir şeyimiz yok. Videomu kapatmadan önce bir şey daha söyleyeyim. Kan çok önemli. Gerçekten şu an kana ihtiyaç olabilir. Kızılay merkezlerine işte, ya şimdi demeyin ta oradan bunu söylüyor falan. Emin olun orada olsaydım koşarak giderdim. Yani çocuklarımla birlikte, eşimle birlikte koşarak giderdim. Kana ihtiyaç olabilir. Verebilecek durumda olanlar lütfen kan merkezlerine gidip yani birer ünite olsa kan yardımında bulunabilirler mi? Onu da hatırlatayım. Tekrardan başın sağ olsun Türkiye'm diyeyim. Ölenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara da sabırlar diliyorum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Deprem yine Türkiye'yi uykuda yakalamış. Diyarbakır, Gaziantep, Kahramanmaraş, Pazarcık yani kötü durumdaymış. Videoyu gördüm. İnşallah, umarım fazla bir can kaybı yoktur. Geçmiş olsun.
Parkın oradaki bina çökmüş. Bu kaç katlıydı?
Bina yıkılmış.
Büyüktü.
Yani insanlar perişan, korkmuşlar yani.
Çok deprem oldu ama. Kedi geldi bizi uyandırdı. Baktım her yer sallanıyor.